Stok takibim var. Manuel yapıyorum. Çeşitli iki üç dükkanımda depom da var. Peki nasıl taşıyacağım bunu dijital platforma?
Aslında verilerinizi girmeye başlayabiliyorsunuz oraya. Önce zaten restoranlarınızı tanımlıyorsunuz, ürünlerinizi tanımlıyorsunuz, siparişlerinizi giriyorsunuz, hatta entegrasyonlarınızı yapıyorsunuz. Mesela orada şey soracağım, paket servis hizmetiniz var mı? Bu işte yemek pazar yerleriyle çalışıyor musunuz?
Hı hı. Var.
O da kritik bir şey oluyor.
Evet, çalışıyorum.
Örneğin üç dört tane yemek pazar yeri var.
Ödeme çözümleri.
Hı hı.
Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bunların hepsine tek tek giriyorsunuz. Bir tanesine giriyorsunuz, ürünlerinizi tanımlıyorsunuz, fiyat değişimlerini yapıyorsunuz, oradan sipariş atıyor.
Evet. Aynen öyle.
Ötekisine giriyorsunuz, aynı işlemleri yapıyorsunuz. Diğerine giriyorsunuz, aynı işlemleri yapıyorsunuz. Bunlara girmek zorundasınız çünkü müşteriler bunlardan hepsini farklı şekilde kullanabiliyor. Yani bir kısım var ki birincisine özel müşterisi onu kullanıyor, diğeri oradan geliyor. Siz aslında hepsini de restoranınızı açmak zorundasınız. Ama hepsinin içine girip tek tek siparişlerinizi yönetmek, kendi mutfağınızı akıtmak çok zor oluyor. Zaten Adisyo da bunu görüyor. Müşterilerin bu şikayetlerini alıyor. Diyor ki o zaman ben bunları tek bir yerde toplamalıyım. Nasıl mutfağınızı yönettim, işte stoklarınızı yönettim. E o zaman siparişleriniz de tek bir yere gelsin. Bunları tek tek entegre ediyorsunuz oradaki mağazalarınızı. Hiç onların kendi yerlerine girmeden Adisyo'nun üzerinden bütün siparişlerinizi akıtıyorsunuz. Hatta fiyatlarınızı da orada değiştiriyorsunuz. Ne oluyor? Bütün hepsinde değişmiş oluyor. Mutfağa geliyor sipariş, hazırlandı mı, ne oldu, kuryeye teslim edildi mi? Bütün adımları tek tek gözlemleyebiliyorsunuz her restoranınızda.
Tek tek verileri kendisi giriyor.